Kısım dört. Kara ve deniz ölçüleri, çeşitli yürüyüş şekilleriyle alınan yollar. Ey aziz! Heyet ehli ve matematikçiler görüş birliğine vararak diyorlar ki, su küre ile yer küre beraber ve adeta topa benzer bir şekildedirler. Kuzey ve güneyden geçen meridyenle doğu ve batıdan geçen ekvator dairesi üç yüz altmış eşit dereceye ayrılmış vaziyettedir. Matematikçiler yeryüzünde dağların ve vadilerin varlığını hesaba katmadan düz kabul etmiş, bir derecenin uzunluğunu yirmi iki fersahtan, yaklaşık yüz on bir kilometre, fazla olarak hesaplamışlardır. Buna göre bir fersah üç mil, bir mil üç bin zira, bir zira otuz iki parmak, bir parmak altı arpadır. Bu durumda yer kürenin bir derecesi altmış altı tam iki bölü üç mil olarak bulunmuştur. Bir fersah dokuz bin ziradır. Arzın bir derecesi normal bir yürüyüşle üç merhale olarak kabul edilmiştir. Bir merhale ise yedi virgül beş fersah olarak belirlenmiştir. Bir fersah, yaya yürüyüşle bir saatlik yoldur ki tecrübe ile sabit olmuştur. Bir günde kat edilen uzaklık yirmi iki virgül beş mildir. Bir yerküre derecesinin mesafesi yüz bin adım. Bir adım dört ayak. Bir ayak on altı parmak olarak hesaplanmıştır. Okyanus kıyılarında, körfezlerinde ve karadaki ufak denizlerdeki gemilerin normal bir hareketle bir günde altmış milden fazla mesafe alır ki buna denizcilik dilinde mecra adı verilerek bir derece arz kabul edilmiştir. Kafile ve asker yürüyüşü gibi normal bir yürüyüşle bir derece arz üç merhaleye bölünmüştür. Mesela Erzurum'dan bir günde Nerliban köyüne gitmek gibi kabul edilmiştir. Eğer yürüyüş hızlı olursa buna orta yürüyüş denir. Böyle bir yürüyüşle arzın merhalesi ikiye iner. Bu husus atlı bir kimsenin bir günde Erzurum'dan Aşkale'yi gitmesi gibi hesap edilmiştir. Eğer hareket bundan daha süratli olursa, arzın bir derecesi bu durumda bir merhaleye iner. Bu yaklaşık olarak bir günde Erzurum'dan Karakulak'a varmaya benzer. Birinci bölümde günde bir bölü üç derece, ikincisinde yarım derece, üçüncüsünde de tam bir derece kesilir. Bundan da anlaşılacağı üzere yer kürenin bir derecesi yüz bin adım ve iki yüz bin ziradan fazla değildir. Bir zira iki ayaktır ki bu da yarım adım eder. Bu kuraldan hareketle kafalarını çalıştıran akıl sahipleri için toprak ve sudan teşekkül eden yer küreyi dağları ve denizleri hesaba katmaksızın düz bir çizgi üzerinde hareketle ne kadarlık bir süre içinde dolaşabileceği meydana çıkar. Güzel şehrimiz Erzurum'dan yola çıkan bir kimsenin batıya giderek dünyayı dolaşmak suretiyle doğu yönünden gelmesi yahut da kuzeye giderek kutuptan dolaşmak suretiyle güney yönünden gelmesi bin seksen merhale olur. Merhale bir günde alınan yoldur. Normal bir atın yürüyüşüyle yani hızlı giderse dünyanın dolaşılması yedi yüz yirmi günde mümkün olur. Ufak misali hızlı bir yürüyüş ile giderse üç yüz altmış günde dünyanın dolaşılması mümkün olur. Bu husus heyet ehli ve matematikçiler tarafından mümkün görülmüştür. Not: Erzurum'dan batıya doğru hareket eden kimse dünyayı dolaşırken kırkıncı paralel daireyi dolaşmış olur. Kuzeye giden kimse ise Erzurum'un meridyen dairesini dolaşmış olur. Paralel dairenin çevresi otuz bin altı yüz kırk iki kilometre. Meridyen dairenin çevresi kırk bin üç kilometredir. Şu halde dünyayı dolaşmaya batıdan başlayan kimse dünyayı daha çabuk dolaşır çünkü onun gideceği yol daha azdır.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.